Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurda gideceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben e, on beş yaşındayım ve e, o bir falan yıl geçti, yani gerçek hayatta değil oyunda <gasps> kaç yıl geçti ve ben şimdi on sekiz yaşındayım ve e, yurda gideceğim arkadaşlar. E, şimdi uçağa, uçağa gideceğim ve bilet alacağım. Trafik dört iki çok şey bir şey. Arkadaşlar geldim. Şimdi e, çekilin buradan. Tamam, tamam. Heh, şimdi beyefendi bilet alabilir miyim? Evet tabii ki alabilirsiniz. Tamam, aldık bileti. Pasaport da verin. Tamam beyefendi, alın. Şimdi bunu ben nereye koyacağım? Şimdi buradan çantamı alayım. Bunları içine koyayım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar kitap falan alayım. Yolda lazım olacak. Ee, kıyafetimi de giyineyim. Şimdi şu kitabı alayım. Çantama koyayım. Ee, pasaportumu da koyayım. Arkadaşlar çok maceralı olacak diye düşünüyorum. O zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Ee, buradan bir iki atıştırmalık alacağım. Evet, şimdi kap- kapatalım şunu. Kapatmışım. Kapat. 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 Arkadaşlar kapanmıyor ya. Ya kapanmıştı. Tamam. Hüh. Beyefendi lütfen pasaportunuzu ve e, e, biletinizi gösterin. Al. Bunu da al. Teşekkürler. Geçebilirsiniz. Tamam. Geçelim. Oturalım şurada arkadaşlar. Çantamızı buraya koyalım. Ve başlayalım. Dikkat dikkat. Uçak kalkmak üzere. Lütfen e, kemerlerinizi takınız.
Arkadaşlar e, şimdi anonsu duydunuz. Şimdi kemerlerimizi falan e, takacağız. Taktık arkadaşlar. Şimdi gezelim. Ya ellemesene. Ya elliyorum benim uçağım. Ee, elleme. Ya tamam ya tamam. Dikkat dikkat. Herkesin dikkatini. Uçak birazdan inişe geçecek. Herkes sıkı tutunsun. Arkadaşlar varmak üzereyiz. Çok heyecanlıyım. Yani e, biraz heyecanlıyım. Çünkü e, yurda e, en iyisi yurda gidi gidiyoruz. Çünkü yurt çok o eğlenceli olabilir arkadaşlar. E, oraya varınca buluşuyoruz. Arkadaşlar kısa bir süre sonra sonunda yurda geldik. Videoyu beğendiyseniz ve kanalımı sevdiyseniz aşağıda abone olup like atmayı ve bildirimleri unutmayın. Bir arkadaşınıza bir arkadaşınız da bunu istemek, izlemek istiyorsa onunla da paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.